Rüyada açgözlü birini görmek. Açgözlülük, açgözlü görmek. Açgözlü birini ya da kendinizi açgözlülük yaparken görmek. Rüyanızda açgözlü birisiyle karşılaştığınızı yahut kendinizin açgözlülük yaptığınızı görmeniz, kazancınızla iktifa etmeyip daha büyük işler peşinde koşarak para kazanmak istediğinize veya elde etmek istediğiniz herhangi bir arzunuz için bazı meşru olmayan yollara başvurup neticede kötü durumlarla baş başa kalacağınıza işaret eder. Bir başka rivayete göre de, rüyada açgözlü birini veya kendinizin açgözlülük yaptığınızı görmek, sıkıntılarınızın bir süre daha devam edeceğine, sıkıntılar yüzünden zayıf düşüp hafif bir rahatsızlık geçireceğinize işaret eder. Açgözlü birinin kendi malına göz diktiğini görmek. Açgözlü birinin kendi malına göz diktiğini gören kimse yakın zamanda gidip muhtaçlara maddi yardımda bulunması tavsiye olunur. Dünya nimetlerine karşı hırs duyan birini görmek. Rüyada her türlü dünya nimetine karşı hırs duyan birini görmek, kişinin tamahkarlığına, arzu ettiği şeylere karşı aşırı sabırsızlık gösterdiğine delalet eder.
Abone olup beğenmeyi unutmayın. Kanalıma destek olduğunuz için teşekkürler.